Yürü bakalım koruma. Şu iş yerlerini bir ziyaret edelim, ne var ne yok.
Çok iyi fikir Ali efendim. Hepsini tek tek kontrol edelim. <laughs> Gel bakalım Ali. Bundan sonra başkanlığın hiçbir işe yaramayacak. Vaa! Olamaz, Başkan Ali saldırıya uğradı Başkan Ali. Ambulans, hemen ambulans. Koş Miray koş, bir an önce hastaneye yetişmeliyiz.
Olamaz Ali torunum.
Çabuk çabuk bu taraftan hadi, umarım durumu iyidir. <laughs> Olamaz. Arda, Arda iyi misiniz, ne oluyor? Ali'ye saldırı düzenlenmiş babacığım.
Evet, çok ağır bir şekilde yaralanmış, şu anda ameliyatta.
Hayır, bunu Ali'ye kim yapabilir, kim? Bilmiyoruz ama durumu çok kritik baba. <laughs> Sakin olun, her şey düzelecek. Biraz gidip araştırma yapmalıyım, tamam mı? Bunu Ali'ye kim yaptıysa aynı şey hepimizin başına gelebilir. Miray sen burada çocuklarla kal. Arda siz de güçlü olun, tamam mı? Tamam babacığım, elimizden geldiğince. Merak etmeyin, her şey düzelecek. <laughs> Olamaz olamaz. Arkadaşlar bunu kim yapmış olabilir? Arda'ya her şeyin düzeleceğini söyledim ama hiçbir fikrim yok. Fikriniz varsa lütfen yoruma yazın. Serseri Ahmet'le Haydar olabilir mi? Ya da kötü mafyanın bir adamı. Ya da başka bir kötü. Granny, Hello Neighbor, Chucky, hangisi hangisi? O kadar çok düşmanımız var ki. Yardımınız gerekiyor Minecraft Fatih ailesi. Ve bunun haricinde Ali'ye de bir destek gerekiyor. Ali'nin iyileşmesi için hemen şimdi herkes videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Her beğeni ona bir destek olacak arkadaşlar. Hadi gücümüzü gösterelim. Sakin olmalıyım. Her şey düzelecek. Ardalar çok üzülüyor. Evet, düzelecek her şey arkadaşlar. O suçluyu bulacağız. Hepsine ceza. Zengin.
Fakir kardeşim, haberi alır almaz hemen geldik.
Evet fakir, durumlar nasıl?
Durumlar pek iç açıcı değil. Ali ameliyatta ve durumu çok ağır.
Olamaz. Kimin yaptığı belli değil, öyle değil mi? Kerem komiser olay yerinde araştırmalar yapıyor. Buraya gelmektense hiç zaman kaybetmeden suçluyu aramaya başladı.
Bu iyi olmuş. Hadi zengin, biz de bir iki kişiyi sorgulamaya gidelim.
Tamam, ben de Miray'ın yanına geçeyim.
Sağ ol Barbie. Hadi gidiyoruz. Etrafa iyice baktınız öyle değil mi? Kaçan suçludan hiçbir iz yok.
Hayır Kerem, bunu her kim yaptıysa çok zekiymiş. Arkada hiçbir iz bırakmamış. Sadece kan izi ve boş bir mermi.
Güvenlik kameralarını da incelediniz mi? Evet Kerem komiser, hepsini inceledik efendim. Ama suçluya dair hiçbir iz yok. Olamaz.
Bunu kim yaptı, kim yaptı? Ali tam olarak burada vuruldu. Koruması yanındaydı. Koruması da hiçbir şey görmemiş. Ali vurulduktan sonra boş kovan parçası da tam olarak buraya düşmüş. Bir dakika. Bu kovan parçası... Evet bu bir sniper mermisi. Yani keskin nişancı tüfeğinden çıkan bir mermi.
Evet Kerem, bu çok zekice.
Bu da demek oluyor ki Ali'yi vuran kişi yüksek bir yerdeymiş. Nerede olabilir bu binanın çatısı? Hayır, oradan buraya nişan almak çok zor olur. Çünkü çok dikey geliyor. Granny'nin evinin çatısı? Hayır, bu da olamaz. Çünkü burada mesafe çok kısa. O zaman neresi Kerem komiser? Daha uzak bir yer olmalı, daha uzak bir yer. Hı? İşte tam şurası. Burası bunun için çok uygun. Ben şu çatıya bir göz atacağım. Siz burada kalın. Evet bakayım benim kancam neredeydi? İşte burada. Hemen ilk önce şu ağaca çıkalım şöyle. Hop. Tamamdır. Ve şimdi şuraya. Hop. İşte bu da tamamdır. Burası temiz gözüküyor. Bir de şuraya bakalım. Hop şöyle buraya da çıkalım. Hop tamamdır. İşte bu cinayet silahını buldum. Bir sniper mermisi. Hemen test edelim. Bakalım. İşte buradan orası çok rahat bir şekilde gözüküyor. Hemen silahın üstündeki parmak izlerine bakmamız gerek. Şimdi saldırgan Ali'nin buradan geçmesini bekledi. Sonra nişan alıp onu yaraladı. Ardından da... Evet işte tam da buradan kaçmış. Ulaşması kolay olsun diye duvarı parçalamış. Belki de bunu bir bombayla yaptı. Evet hemen şuraya da şöyle bakalım. Hop tamamdır. Evet tam olarak buradan kaçmış. Ve ormanın içine girip izini kaybettirmiş. Her kimsen seni bulacağım ve hapse tıkayacağım. Hadi zengin bu taraftan abi. İşte ev burası. O serserilere gününü göstereceğiz, tamam mı? Sen burada bekle. Kaçmaya falan çalışırlar bir de ben içeri giriyorum. Abicim duydun mu? Başkan Ali vurulmuş.
Aslında bu karışıklıktan yararlanıp bir banka soygunu iyi giderdi ha.
Doğru söylüyorsun abi. Zaten fakirlerin şimdi asla ruhu bile duyuyor. Anneciğim.
Ne oldu lan? Hortlak görmüş gibi bağırıyorsun.
Yok bir şey ya. Ali çok iyi bir başkandı. Çok üzüldüm ona da onu söyleyecektim.
Ne? Ulan ne saçmalıyorsun sen be?
Şimdi yedim sizi.
Fakir. Bak bizim Ali'nin vurulmasıyla hiçbir ilgimiz yok.
Tabii canım tabii, bunu birazdan anlayacağız serseri. Vay, al bakayım sersem gel buraya, al bakayım şunu da şöyle al.
Aa, vurma sana, şimdi sorarım sana.
Şimdi mahvettim seni, al bakayım torunumu ha.
Aa, hayır olamaz.
Bunu kimin yaptığını bana söyleyeceksiniz.
Aa, hayır. Aa.
Anneciğim ben gidiyorum. Sakın kaçayım deme. Hı, zengin abi.
Anne!
Olamaz. İşte hayır.
Bir yere mi gidiyordun bakayım?
Lütfen ben hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Bize her şeyi anlatacaksın. Olamaz, tamam tamam.
Kerem, silahtaki parmak izlerini inceledik.
Evet, sonuç ne?
Hiçbir parmak izi çıkmadı. Büyük ihtimal saldırgan eldiven takıyordu.
Olamaz, tahmin etmiştim. Yine elimizde var sıfır.
Kerem komiser efendim, Kerem komiser, ormanda bir not bulduk. Tam saldırganın kaçış yerinde bulduk. İşte hepsi burada, alın.
Bu harika. Elimizde yeni bir ipucu var. Bakalım bu neymiş, hemen alayım şunu şöyle.
Umarım işe yarar bir şey çıkar.
Umarım Aslı. Hop. Eşin ve kızın elimizde. İşi tamamladığında eski herobrine sığınağına gel. Bir dost. Olamaz.
Kerem neler oluyor? İşler iyice karışmaya başladı.
Evet efendim, hiçbir şey anlamadım.
Benim kafamda bir şeyler beliriyor. Hadi bir an önce gidelim çabuk. Hadi zengin bu taraftan. Herobrine'in sığınağı bu tarafta.
Hemen arkandayım fakir.
Bunu yapanları bulunca var ya. Ha? Kerem komiser, fakir burada ne işiniz var?
Ali'ye bunu yapanları arıyoruz. Serserileri sorguladığımızda bizi buraya yönlendirdiler.
Evet Kerem komiser, onları bulacağız. Benim bulduğum deliller de burayı gösteriyor. Ama şimdilik geride durmanız lazım ki ben işimi yapayım. Fakir, içeriye gizlice sızmam gerekiyor. Ben yolu açacağım, siz de arkamdan gelirsiniz. Of tamam ama dikkatli ol.
Evet Kerem komiser.
Merak etmeyin, ben eğitimliyim, tamam mı? Burada kalın. İşte orada Herobrine'in eski sığınağını ele geçirmişler. Şimdi sorarım size. Al bakayım sersem, al bakayım hop, sen de al bakayım hop. Susturuculu silahla tamamdır. Acele etmemem gerekiyor. Şöyle gidelim. Aşağıda neler dönüyor bilmiyoruz arkadaşlar. Hemen şunu şöyle açalım. Aha, orada da iki tane suçlu var. Hop hemen şöyle kolay yoldan halledelim şunları da. Hop hadi bakalım. Patla, işte bu kadar. Burası da tamam. Yol açıldı. Hemen şöyle giriyoruz. Bakalım karşımıza kimler çıkacak. Hemen şunu da şöyle açayım. Ve içeriye giriyorum. Eller yukarı. Ha, olamaz. Arifiye Sıla.
Kerem amca bizi kurtarmaya mı geldin? Kerem komiser yardım et lütfen.
Bir dakika. Kaçırılanlar siz miydiniz? Kerem komiser ne oluyor burada?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ben galiba anlamaya başlıyorum. Merak etmeyin, kurtaracağım sizi, kurtaracağım sizi. He, olamaz Kerem komiser, baba, zengin amca. Arif, Ali'yi vuran sendin. Kızınla karını kurtarmak için. Ne? Arif, bunu nasıl yaparsın? Çok üzgünüm, bunu yapmak zorundaydım, tamam mı? <laughs> Hem Ali'yi sadece yaralamak istedim. Ona ölümcül bir darbe vurmadım. Ali şu an ameliyatta. Niye gelip bize söylemedin? Çünkü onlara zarar verebilirlerdi Kerem komiser. <laughs>
Oyamaz babacım, ne yaptın sen? Hayır, umarım Ali iyileşir.
Benim iyice kafam karıştı.
Bunu senden yapmanı kim istedi? Çabuk söyle Arif. Bilmiyorum, sadece bir not buldum. Sonra o notu ormanda düşürdüm. Böylelikle sizin elinize ulaştı. Evet, üzgünüm Arif. Hapse gideceksin. Hem de uzun bir süre çıkamayacaksın hapisten. Olsun, Sıla ile Arif'e kurtuldu. Ali de kurtuldu mu? Hiçbir şey istemem. Hapse de girsem önemli değil. Çok üzgünüm. Hala da bunun arkasında kim var onu bulamadık.
Ben galiba kafayı yemek üzereyim. Arkadaşlar siz Aref'in olabileceğine ihtimal veriyor muydunuz? Olay gerçekten çok karışık. Umarım Ali bir an önce iyileşir. Ve sizce Aref hapse girmeli mi? Yorumlara yazın. Ve arkadaşlar Ali'nin tamamen kurtulabilmesi için desteğinize çok ihtiyacı var. Videoyu kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Ayrıca 31 Aralık günü akşam saat 8'de Minecraft Parodileri kanalında bir canlı yayınımız olacak. Oraya katılarak da fikirlerinizi belirtebilirsiniz.
Bas gaza sersem bas, bugün bu şehrin içinden geçeceğiz. <laughs> Ne fakir ne Kerem komiser, kimse bizi durduramayacak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün içimde kötü bir his var. Arkadaşlar sizce bu neyden kaynaklanıyor olabilir? Eğer tehlikede olduğumuzu düşünüyorsanız herkes yorumlara tehlikede olduğumuzu yazsın. Ve tabii ki de videoyu beğenebildiğiniz kadar da beğenin. Böylelikle daha çabuk haberimiz olur arkadaşlar. Ve ayrıca abone olmayanlar da hemen abone olsun. Yani kötü mafya artık bence buraya gelmeyi göze alamaz. Öyle değil mi? Geçen sefer onu fena benzettik <laughs> arkadaşlar ya. Ha, olamaz. Telefonuma mesajlar geliyor. Ne oluyor? Şuna bir bakayım en iyisi arkadaşlar. Kim geliyor? Hayır! Amcacığım dükkanımıza hoş geldiniz. Bakın her türlü şey var. Meyve, sebze, kılıç, TNT görüyor musunuz? Bir sürü zırh var. Her şey var. Ne isterdiniz?
Evladım ne zırhı ya, görmüyor musun? Bu yaştan sonra ne yapacağım ben zırhı?
Ya belki süs diye evinize koyardınız. Kılıç da var, başka şeyler de var. Ne isterdiniz acaba?
Ben 1 kilo patates alayım. Evet, patates alayım.
Hemen dolduruyorum amcacığım, hiç merak etmeyin. Amcacığım bu arada tarla bahçeniz var mıydı?
Evet tabii ki de var.
Çok güzel, bakın burada kazma kürek hepsi bulunuyor. Bunları da söyleyeyim yani.
Sağ ol evladım, teşekkür ederim. Bana patates ver yeter.
Tamam amca, tamam, hemen dolduruyorum patates. Ha, o ne ya? Bunlar da kim? Arkadaşlar olamaz, bu kötü mafya. Hayır, buraya geliyor amcacığım, kaç. O olamaz, ne oluyor bu? Bu kötü mafya.
<laughs> Babana hastanelik ettim bile. Dükkanı başına yıktım. Ve şimdi gidiyorum Arda Sersemi. Görüşeceğiz, bu bir son değil.
Of, neler oluyor böyle? Ne yapmaya çalışıyor bu? Başımıza bela oldu yine. Of, olamaz. Amcacığım merhaba. Poşetinizi doldurayım mı? Evet evet doldurayım.
Benden uzak durun, olamaz. <laughs> Kaçın.
Olamaz, müşteri de kaçtı, dükkanda mahvoldu. Ne yapacağım ben şimdi? Ha, babam hastanelik etmiş. Olamaz, hemen onun yanına gitmeliyim.
Oh be, bugün de hava gerçekten mis gibi. Çocuklara söyleyelim de bir pikniğe falan bir yere gidelim. Öyle değil mi ya arkadaşlar? Olamaz, o ne lan, ne biçim geçti öyle? Ulan plakasını alamadım, ben sana sormaz mıyım? Şikayet etmez miyim ben seni?
Zengin ne oluyor yine, niye dertlendin sen ya?
Ya niyesi mi var? Az önce şuradan bir araba geçti var ya, 120 ile mi gidiyordu, 150 ile mi, 200 ile mi anlamadım yani, dışarıda çoluk çocuk var, ne yapıyor bu böyle ya?
Tamam Kerem komisere söyleriz.
Yok yok, bu böyle olmayacak. Ben bir dışarı çıkayım da soracağım ona gününü. Nerede lan bu araba? Ulan seni var ya. Nereden aldın ehliyeti sen kardeşim ya? Kasaptan mı aldın? Neredesin oğlum, nerede? Ulan benim de adım zenginse bulacağım onu. Tepegöz Tepegöz, buradan geçen siyah bir araba gördün mü? Çok hızlıydı. Ulan gördüm, zengin deli gibi sürüyordu. Ben de Kerem komisere haber verecektim. Ceza meza bir şey gelsin şuna. Evet ya, ben de aynı fikirdeyim. Böyle sürüş mü olur arkadaş ya? Sen hiç merak etme. Bulacağım ben onu. Bulacağım, tamam. Aha, olamaz. Bu kötü mafya. Hayır, olamaz. Uzak dur benden kötü mafya, tamam mı? Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Aa, ne yapıyor lan bu? Hayır geliyor, hayır, uzak dur benden, hayır. Aa!
Of ya, bir bu eksikti ya. Zenginle fakire araba çarpmış. Nereden buldunuz arkadaş siz bu arabayı ya? Allah Allah, bir başınıza bela gelmeden duramıyorsunuz. Şunlara bir bakalım, durumları iyi miymiş? Ha? Arda, Miray, fakirin durumu nasıl, iyi mi?
Şimdilik iyi Kerem komiser ama tüm kemikleri kırılmış, bir tane araba çarpıp kaçmış.
Allah Allah, bu bir tesadüf mü ya? Herkese araba çarpıyor.
Sadece onları değil Kerem komiser. Ayrıca benim dükkanıma da girdi.
Kim peki bu, kim?
Kim olacak, kötü mafya ve adamı. Çok hızlı ve güçlü bir araba bulmuş. Şehirde önüne gelen herkesi eziyor ve her yere zarar veriyor.
Olamaz, bu kabul edilemez, tamam mı? Onu bir an önce bulmalıyız. Fakir, fakir dostum, iyi misin?
Kerem komiser <laughs> her tarafım ağrıyor.
Bu çok normal çünkü tüm kemiklerin kırılmış.
Sağ ol dostum, çok güzel moral veriyorsun.
Neyse bir de zengini göreyim bakayım. Zengin, zengin dostum iyi misin? Barbie, zenginin durumu nasıl?
Ne olsun işte Kerem komiser, bir tane araba çarptı.
Araba mı? Resmen tır gibiydi o ya, tır gibiydi.
Ya zengin, biraz abartmıyor musun? Altı üstü bir yarış arabası çarpmış.
Hem de son sürat.
Tamam, merak etmeyin, onları bulacağım, tamam mı? Barbie sen buradasın öyle değil mi?
Evet ben buradayım.
Tamam, onu yakalayana kadar çok dikkatli olun. Şehirde öyle saçma sapan gezmeyin, tamam mı? Ben gidiyorum. Olamaz arkadaşlar, bu sersemi nasıl bulacağız? Hadi diyelim ki bulduk, onu nasıl yakalayacağız ya? Altında çok hızlı bir yarış arabası var. Buldum, aklıma bir fikir geldi. Gidiyoruz.
Of, bir an önce okula gitmeliyim. Zaten derse geç kaldım. Şimdi çocuklar bir ton konuşuyordur arkamdan.
Ula ula Baldi, sana bir şey diyeceğim, buraya baksana abi.
Ne oldu lan Tepegöz? Zaten okula geç kaldım, bir de sen de konuşuyorsun.
Ula bak, çok dikkatli ol. Şehirde siyah yarış arabası geziyor. Gelen geçen herkesi eziyor. Çok dikkat et.
Ulan bu şehrin zaten başı beladan kurtulmuyor ki. Bir siyah araba eksikti. Neyse bakalım, ben bir an önce okula gideyim de o yarış arabası mı nedir o da hiç yakalanmayayım. Hemen gideyim şuradan. Ne oluyor lan? Ne? Ulan Tepegöz daha yeni söyledi. Nasıl buraya geldi bunlar şimdi?
Oo Valide Efendi, ne haber, iyi misin?
Sizinle uğraşacak zamanım yok sersemler, tamam mı? Ben okula gidiyorum, uzak durun benden.
Koşsa niye dersin, çünkü peşine düşeceğiz.
Ne? Hayır, ben ezilmek istemiyorum. Tamam mı? Ezilmek istemiyorum ben. Hayır, gelmeyin. Hemen okula girmeliyim bir an önce. Tamamdır. Galiba artık güvendiğim bu bahçeye giremezler. <laughs> Nasıl da ektim onları? Sersem kötü mafya buraya gelemez ki.
Oho, orada mısınız? <laughs> Ne o, buraya gelemiyor musun? Kötü mafya, gelemiyorsun öyle değil mi? Hayır. Anneciğim tamam, özür dilerim. Lütfen yapmayın, özür dilerim.
Ne konuştuğuna dikkat edeceksin Baldi. Şimdi hesap verme zamanı. Seni mahvedeceğiz. Gel bakalım buraya. Sonic, Sonic yardımına ihtiyacımız var. Sonic buraya gel. Olamaz. Sonic işte buradasın, buldum seni.
Hoş geldin Kerem komiser, ne oluyor, iyi misin? Biraz endişeli gözüküyorsun.
Evet, sana ihtiyacımız var. Yani hızına ihtiyacımız var. Yani şehirde dolaşan siyah böyle kötü mafya var. Hem de arabayla dolaşıyor. Herkesi eziyor. Ona en hızlı sen yetişebilirsin.
Demek kötü mafya öyle mi? Şehirdeki herkese zarar vermek istiyor. Ben ona sorayım, sen hiç merak etme Kerem komiser. Çekil kenara, bu işi ben halledeyim, geliyorum.
Güle güle Sonic. Hadi bunu başarabilirsin.
Neredesin bakayım kötü mafya? Evet bulacağım onu, bulacağım, neredeler? Hı işte orada gidiyorlar. Hop şöyle hemen onlara yetişeyim, onlardan daha hızlıyım ben. Hop buraya gelin, duyun diyorum size. Ayo duysanız ayan. Çabuk arabayı sağa çekin lan, arabayı sağa çekin, işte yetiştim. Size diyorum oyum, sağa çekin arabayı. Bak bak aya sokaklara girmeye çalışıyorlar. Uyan ben sizi bir yakayamaz mıyım şimdi hop. Sana diyorum ayo aslanım, arabayı sağa çek ulan, duvara sıkıştıydınız şimdi sorayım ben size. He, oymayacak, bunlar çok hızlı.
Çabuk sersem çabuk, Sonic peşimizde.
Of neye kayboldu bunlar ya? Hayya hayya izlerini kaybettim ama onları bir vurayım, lastiklerini patlatacağım, mahvedeceğim onları. Neye kayboldu bunlar? Aa!
Olamaz. Sonic'i de ezdiler arkadaşlar. Artık Sonic de devre dışı. Şimdi ben ne yapacağım? Bana yardım edecek kimse kalmadı. Zenginle fakir hastanede. Arda ile Rüzgar babalarının yanında. Aslı karakola bakıyor. Yoksa bu sersemler karakolu bile başımıza yıkar. Sonic desen o da yaralandı. Son aldığım duyumlara göre Baldi bile hastaneye kaldırılmış. Aklımda bir plan var. Umarım işe yarar. Arkadaşlar yanımdan ayrılmayın. Yalnız kalmak istemiyorum. Gidiyoruz. Evet sersem, şurada biraz arabayı dinlendirelim de motoru soğusun, öyle değil mi?
Evet patron, çok iyi düşündün.
Herkes yavaş yavaş devre dışı kalıyor. Sırada Kerem komiser var. Onu da hallettik mi artık şehir tamamen bizimdir. Evet Minecraft Fatih ailesi, planım hazır. Umarım işe yarar. Gördüğünüz bu şeyler bir mayın. Yani arabayla üstünden geçtiklerinde havaya uçacaklar. Biraz risk alacağız ama yapacak bir şey yok. Hadi bakalım, bu mayınları çok dikkatli bir şekilde şöyle yerleştiriyoruz. Biraz uzak durmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu mayınlar çok tehlikeli. Fazla yaklaşırsak mahvoluruz. Tamamdır, bence bu kadar mayın yeter. Şöyle etrafından dolaşalım. Şimdi sıra geldi o sersemleri buraya çekmeye.
Patron keşke yanımıza çekirdek falan bir şey alsaydık yani.
Kes sesini be, kes sesini. He, o ne lan? Bu Kerem komiser.
Alo sersemler, kolaysa gelin de beni yakalayın. Hadi bakalım gelin lan, buradayım, bekliyorum.
Fırsat ayağımıza geldi. Bas lan gaza, bas gaza.
Hemen patron.
Olamaz, hemen kaçmalıyım arkadaşlar bir an önce. Çok hızlılar.
Hadi seni sersem, çalıştırsana şu arabayı.
Tamam patron, çalıştırmaya çalışıyorum. Ha, işte oldu.
Hadi bas gaza bas, işte böyle mahvedeceğiz onu. Nerede bu Kerem komiser? Ha, işte burada. Şimdi yedik seni. Olamaz, burada bayı var. Hayır.
Arkadaşlar plan işe yaradı. Bunu gördünüz mü? Arabalar artık bozuldu.
Kerem komiser, Kerem komiser biz buraya sıkıştık da bizi buradan çıkarır mısın?
Ayrıca ben de ambulans istiyorum çünkü ayaklarımı hissetmiyorum.
Biraz daha durun da cezanızı çekin sersemler. Arkadaşlar başardık başardık. Araba hurdaya çıktı. Bu sersemler de yenildi. Tabii ki de sizin desteğiniz olmasa asla başaramazdım Minecraft Fatih ailesi.